Devletimizin bir an önce gelip bölgeyi bu yılki zararları yerinde incelemesini istiyoruz. Gerçekten bu yıl çiftçi mağdur. Amik Ovası bölgesi özellikle Demirköprü'den Yeşilova'ya kadar çok mağduruz bu yıl.
Geçmeden önce takip edip beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Antakya'nın Suatlı köyündeyiz. Abimizle röportaj yapmaya geldik. Tarımla ilgili duygu ve düşüncelerini alacağız. Eksikleri söylemesini isteyeceğiz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hatay Antakya'dan Suatlı Mahallesi'nde çiftçilik yapan Ahmet Denizli ben.
Ahmet Bey, peki bu sene tarımda verim nasıldı? Sizce eksikler neler?
Abi eksiklikleri saysak saymakla bitmeyecek eksikliklerimiz var.
Evet.
Her yıl dekar başına makinalı hasat üzerinden 450 ila 600 kilogram verim alırken bu yıl 150-200 kilograma düştük. Bunun sebebi de yaşadığımız kuraklıktan dolayı. Kalu Bela'dan beri bizim kadim hakkı olan Asi Sulama Nehrimiz var.
Evet.
Asi Sulama Nehrimiz Yarseli Barajımızın yanlış politikaları üzerinden bizim bölgeye su akımı sağlanamadı. Artı 2011'de başlayan Suriye olaylarından şu anki düzelmeden dolayı giden arkadaşlar orada çiftçilik yaptıkları için Suriye üzerinden gelen Asi Nehri'nin suyu bizim bölgeye yetmedi. Artı Yarseli Barajımız normalde Nisan ayından sonra su çekme hakkı yoktur. 8 ay boyunca Asi Nehri boşu boşuna denize aktı, çekmediler. Doldurmadılar. Ki bizim mahsule yansıdı. Bu pamuğumuz şu an ikinci ürün. İkinci ürün pamuğumuz 20 dönüm bir ekmiştik. O da yarma kenarı olduğu için böyle yetiştirebildik bunu. Eksiğimiz çok. İnşallah seneye devletimizden, hükümetimizden, kooperatif başkanlarımızdan, bölgenin akil insanlarından bu yılki sıkıntıların yaşanmamasını talep ediyoruz. Bir vatandaş olarak abi burada Demirköprü'den Yeşilova'ya kadar 60 bin 63 bin dönüm arası arazi varlığı vardır.
Evet.
Yıllardan beri biz Asi Nehri üzerinden bu arazilerimizi düzenli bir şekilde sularız. Ki geldiğimiz nokta bu yıl silaj ekmiştik. Silajdan 1,5 ton aldık. Birinci ürün pamuğumuzdan 150 kilo aldık. Şöyle bir çözüm istiyorum. Düzenli politika üzerinden adım atıldığı müddetçe biz pamuğumuzu rahatça sularız. Yarseli Barajı örnek. Bizim en büyük sıkıntımız bu. Normalde Yarseli Barajı bizim bölgeye su tahliyesi yapıyordu eskiden. Doluluk oranı yüksekti.
Evet.
Veriyordu. Bu yıl çekmediği için zamanında ve düzenli bir şekilde barajı Asi Nehri üzerinden su çekimi olmadığı için gelen bütün suyu onlar çekti.
Hı hı.
Bizim bölgeye su akışı sağlanmadı. Dileğimiz ve temennimiz şudur ki hükümetimizden, kurum müdürlerimizden, kooperatif başkanlarımızdan bu bölgeyi göz ardı etmemeleri ve düzenli bir şekilde baraja su çekmeleridir. Bir de artık vahşi sulamadan vazgeçmemiz lazım.
Damlama sistemine geçmemiz lazım.
Düzensiz sulama.
Yani örnek bu tarlayı vahşi sulama diyoruz biz buna. Salma su üzerinden suladığımız için yani damlamayla o suladığın suyu damlamayla iki su sular sana.
Hoyratça.
Desteklerin artırılmasını, gel buradan devletimizin bir an önce gelip bölgeyi bu yılki zararları yerinde incelemesini istiyoruz. Gerçekten bu yıl çiftçi mağdur. Amik Ovası bölgesi özellikle Demirköprü'den Yeşilova'ya kadar. Çok mağduruz bu yıl.
Evet, Taştan Mikrofon olarak vatandaşın sesi olmaya devam ediyoruz. İnşallah yetkililer gereken önlemleri alır. Taştan Mikrofonu takip etmeye devam edin.